Siirt kültürü emin ellerde. Halk oyunlarının bütün renkleri kayda alınıp yeniden icra ediliyor. Kurulan ekipler bölgedeki halk oyunlarını yaşatıp geleceğe aktarmak için yoğun bir çaba içinde.
Siirtli gençlerin kurduğu derneğin adı Sihoder, yani Siirt Halk Oyunları Derneği. Amaç kaybolmaya yüz tutan halk oyunlarını yaşatarak gelecek nesillere aktarabilmek.
Unutulmaya yüz tutmuş oyunlarımız, daha adını bilmediğimiz kostüm parçalarımız ve e, derlenmemiş ezgilerimizi bu dernek adı altında e, birleştirip bu insanlara daha düzgün, bu köprüyü daha düzgün kurmak adına güzel çalışmalar yapıyoruz.
Siirt yöresine ait yirmi beş halk oyunu bulunuyor. Bunların bir kısmı yeniden derlendi, bir kısmı da davul zurna dışındaki enstrümanlarla renklendirildi. Eski görüntüler yeniden değerlendirildi. Dernek şimdi bu oyunları gençlere öğretiyor.
Siirt'imizin kültürünü yaşatıyoruz. Atalarımızdan gelen e, bu kültürü en iyi yerlere taşımak için e, bayağı bir çalışıyoruz.
Siirt'in halk oyunlarını öğrenip e, bizden sonra gelecek olan arkadaşlarımıza, kardeşlerimize e, bırakmak e, adına e, derneğimiz açıldı. Dernekte e, bir sürü oyunlar öğrendik.
Kayserili olarak da hani e, Siirt'in oyunlarını, Siirt halk oyunlarını yaşatmak, işte gelecek nesillerimize aktarmak için e, çok güzel bir fırsat oldu benim için.
Dernek sadece halk oyunlarını değil, Siirt kültürünü de tanıtıyor. Siirt yöresine ait ezgiler de ortaya çıkarılmaya çalışılıyor.